Baş ağrısının çeşitli tipleri olabilir. Bunlar çok önemli. Mesela zonklayıcı tarzda bir baş ağrısı olabilir. Veya devamlı olan bir baş ağrısı şeklinde olabilir. Bazen sanki başımıza bir kelepçe takılmış ve o kelepçeye sıkıyorlar gibi sıkma tarzında bir baş ağrısı olabilir. Bazen bir uyuşma ve keçelenme ile birlikte baş ağrısı şeklinde karşımıza çıkabilir. Bazen başımızı pozisyonuyla ilgili, mesela başımızı öne doğru eğdiğimizde bu ön taraftan bir ağrı meydana gelmesi şeklinde olabilir. Yani bunlar pozisyonel olabilir. Bunların hepsi baş ağrının sebebini bulma açısından çok önemlidir. Baş ağrılarının süresi de çok önemlidir. Bazen şakak bölgesinde şimşek çakar gibi bir baş ağrısı şeklinde karşımıza çıkabilir ve çok kısadır, anidir. Bazı baş ağrıları 1 saat, 2 saat, 3 saat sürebilir. 1 gün, 2 gün, 3 gün sürebilir. Bunlar da çok önemli süre açısından. Diğer bir özellik de baş ağrılarının periyodik olmasıdır. Mesela migren hastalığında periyodik baş ağrıları olur. Bunların hepsi baş ağrısının bize bir takım hastalıkları çağrıştıran özellikleridir. Dolayısıyla baş ağrının yeri, şekli, pozisyonla ilgisi, süresi, periyodik olup olmaması baş ağrısı açısından bize bilgi vermekte, bir tanıya götürmede bize yardımcı olmaktadır.